Hatice Dilruba Duman, 1973'te Kütahya Domaniç'te doğup 89'da ecdadımın ardı sıra Bursa'ya gelen bir torunum. Benim büyüdüğüm köyde köy odası vardı ve gelen misafirler nereden geldin, kaçta gideceksin diye sorulmadan misafir edilirdi. Bir gün Emir Sultan'da oturuyorum, bir dede gördük. Çocuklar küçüktü. Her gün biz şeye giderdik Emir Sultan'a. Diyarbakır'dan Emir Sultan Hazretleri'ni ziyarete gelmiş bir dede. Akşam karanlık oldu. Namazdan sonra baktım hiç kimse davet etmedi. Kendisine dedim ki bugün bizim misafirimiz olur musun? Ya uygun olur mu işte yabancıyım. Yabancı olur mu dedim. Sen Emir Sultan Hazretleri'nin misafirisin. Onun misafiri benim misafirim. Aldım götürdüm eve. Ve o gün sabaha kadar şöyle dua ettim. Ya Rabbi ben bir köy odası açsam, bir han açsam onun eşiğinde hizmetkar olurum. Sen bana böyle bir fırsat versen dedim. O dede de giderken bana şöyle bir dua etti. 3 gün misafir ettik biz onu. Çok yaşlı bir amcaydı. Evladım, Rabbim sana ecdadının han kapıları gibi kapılar açsın. İçinde çocukların olsun, çorbaların kaynasın, yaşlıların olsun, dilruba evlerin olsun diye dua etti. Ve biz yıllar sonra dernek kurmaya karar verdiğimizde bu dua aklımıza geldi. Dilruba Evleri Yardımlaşma Derneği'ni 2007'de kurduk.
Türkler yardımsever bir millettir sözünü herkese tekrar hatırlatan Hatice Dilruba, Dilruba Evleri Yardımlaşma Derneği çatısı altında gerçekleştirdiği projelerle yüzlerce insana yardım eli uzatmış, bakıma ihtiyacı olanların sığındığı liman, çare arayanların gözlerinde ışık olmuştur. Sinpaş GYO'nun desteğiyle, büyük bir gayret ve azimle ihtiyacı olan herkesin yardımına koşan, muhtaç olan kişilere kapılarını açan, hiçbir maddi beklentisi olmadan binlerce kişiye umut olan Hatice Dilruba, hayata geçirdiği projelerle bizleri gururlandırmış, ülkemiz insanları için göstermiş olduğu iyi niyet ve çaba nedeniyle sosyal sorumluluğun gücü ödülüne layık görülmüştür.